Bugün ilk günü kursun.
Burada bir robotik parçaları birleştirerek şey oluşturuyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından on ilde yüz doksan altı okulda pilot uygulaması hayata geçirildi. Bu okullardan birisi Mersin Yenişehir ilçesi Yahya Günsür Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Öğrencilerin kendilerini ve becerilerini keşfedebilmeleri için Milli Eğitim Bakanlığı tarafından onaylanan kurslar Yenişehir ilçesi Yahya Günsür Lisesi'nde pilot uygulama olarak hayata geçti. Bu uygulama hakkındaki bilgileri bize Yenişehir İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Necmettin Dinç verecek. Evet müdürüm, sizden bilgileri alabilir miyiz?
Öncelikle böyle bir projede haber yapmak anlamında bize destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Bu zanaat atölyeleri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yeni maarif modeli içerisine önem verilen konulardan bir tanesi mesleki eğitim. Mesleki eğitimin tanıtılması, öğrencilerin kendini keşfetmesi, becerilerini keşfetmesi amacıyla açılmış zanaat atölyeleri ve Türkiye'de on ilde pilot olarak uygulanıyor. Bir tanesi de Mersin'de ve Mersin'de tek olan Yenişehir'de Yahya Günsür Mesleki Teknik Anadolu Lisemizde açtığımız bu kurs. Bu kursa yedi ve sekizinci sınıf öğrencileri, ortaokul öğrencileri katılabiliyor. Bu öğrenciler hem mesleki eğitimi tanımış oluyorlar, hem kendilerini keşfetmiş oluyorlar, hem de yazın eğlenerek öğrenme imkanı elde etmiş oluyorlar. Zamanı boşa geçirmeme ve değerlendirme imkanı bulmuş oluyorlar.
Herhangi bir ücret talep ediliyor mu peki öğrenciler?
Asla D Y K kapsamında açılan kurslar bunlar. Mesleki eğitim içerisinde Mesleki Eğitim Genel Müdürlüğümüz bünyesinde açılıyor. Ama temel eğitimdeki öğrencilerimiz, yani ortaokul yedi ve sekizinci sınıftaki öğrencilerimiz buna kaydolabiliyorlar. Arkadaşlarımızın üstün gayretleriyle Mersin'de bunun tanıtımını yaptık. Yenişehir'de bir tane okulumuzda bunu açtık. Ama önümüzdeki yıllarda devam ederse bunun katılımların daha da artacağını düşünüyoruz. Burada önemli olan bir nokta mesleki eğitim değeri bilinmeyen bir alan. Mesleki eğitimin yetiştirmiş olduğu öğrenciler bizim sanayide ve ekonomi ile uğraşan alanlarda eskiden ara eleman denirdi. Şimdi aranan eleman haline geldiler. Mesleki eğitim mezunu öğrencilerimiz bugün nereye gitseler iş bulabilecek konumdalar. Dolayısıyla bunun öneminin tekrar toplumda bilinmesini arzu ediyoruz. Bu mesleki zanaat atölyeleri de bu anlamda bizim elimizi güçlendirdi. Ortaokul öğrencilerimizin meslek liselerini daha iyi tanıma imkanı bulmuş olduk.
Peki bu kursların sonunda öğrencilere herhangi bir sertifika vesaire veriliyor mu?
Tabii ki katılım belgesi biz verebiliriz ancak öğrencilerin en büyük kazancı buradaki edinmiş olduğu bilgi, tecrübe ve geçirmiş oldukları keyifli zaman olacak. Biz öğrencilerimizi davet ediyoruz. Gerçekten Mersin'de tek olan bir okul. Teknolojik anlamda, yazılım anlamında, baskı atölyesi anlamında öğrencilerimizin kendini geliştirmesine yetecek imkanlarımız var bu okulda. Yahya Günsür Meslek Lisemize, Evliya Çelebi Meslek Lisemize, Yenişehir Meslek Lisemize ve Şevket Pozcu Kız Meslek Lisemize öğrenci Öğrencilerimizi bekliyoruz.
Hangi kurslar var peki?
Ee, Zanaat atölyesi olarak sadece buradaki atölyemizdeki kodlama var, robotik atölyemiz var. Süreç bitti ama önümüzdeki yıl başvurular yapılabilir.